Ne?
<coughs>
Bir takım bilemiz ha.
Eren geldiğim her cigit oynayalmaydı da.
Ben bir abi.
Bir takım bilemiz ha, ona göre oynayalım.
Aynen aynen. Apom ne bet daha yaxşı.
Marked a location.
Bu bet daha yaxşı meni gelindi al. Var ortanı alamız.
Ha, qaysi bet alasan masa avval
Evvel biz düştük de.
mıntıqalayıq.
Voy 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 voy.
Nargı bette olar, nargı bette.
Silahını hep kettin lan. Tam bu bir niye bağını kepti bu? Dikkat kıl ey, dikkat kıl.
Helal. Yani bayağı az edi ulan.
Bay acemiz dedi de.
Ya bir silahını
Ortada, ortada, ortada.
Marked a location.
nerede adam var? Ne aldı adam var?
Marked a location.
Ay.
Basmadan neredeki adamı kaldırdı. Hem neredeki tuttun ya.
Watch out!
Pıtır pıtır hiç ağzını aç. Pıtır pıtır.
Pıtır pıtır da mermim var mı anasını satayım.
Hem nerede turuptu?
Watch out!
Helal. Aşağıda adamını kaldırıyor. Apık geldi, apık geldi. Apı apık ya apı.
Geldim geldim de.
Adamlarını kaldırdı.
Arkadan arkada arkada.
Önünde adam var.
Haydi let's go. Atlayan olur dayı buraya.
Olur olur.
Not a problem.
Geliyor bir ekip, geliyor bir ekip geliyor.
No.
<coughs> Geliyor geliyor arkada. Ana tam bizim atlayacağımız yere atlıyorlar ha. Şu Ankara alalım da Ankara Ankara.
Ankara alalım. Ankara Ankara.
Vay. Adamlar da arkamıza. Açıl kapı açıl. Adamlar arkamıza indi lan.
Yok la.
Tamam bize geliyor.
Bir kötü oldum ben. Basalım mı?
Basın da elinde pompalı var dayı. Var ku pompalı var. Silah var da. Dayı dikkat dayı.
Biri bana geliyor.
Dayı dayı silahım yok ya. Silahım yok, pompalım var.
Tamam. İkisi baygındı.
Kitim yok ya.
Uy.
<laughs>
Tamam beni korkuttun.
Pompalıyla raşlamışım ya. Helal olsun ya bana.
Şunu güzel güzel lootunuzu yapın beyler. Vatandaş sana mı ya? Evet söylesene birkaç ne?
Mia ya Mia ya. Masada Mia ya.
Sıra gap nemizeni. Tamam ya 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 vatandaş.
چطور هستی؟
Diyoruz ki bak.
La ya evvel inandık değil mi? <laughs>
<laughs>
Ha? Evvel inandık ya.
Ya inek mahallege qarab turaverdim.
Siktir lan.
Hey, buna yer var ya shuna qarab turaverdim.
<laughs>
Aytdim qanaqa dedi.
Ketek.
Enemies ahead.
Kete düzgün silah bulamadım amına koyayım.
Okay.
Valla ben de bulamam. Bende bir M4 ile bir Scarel var ama. Onu da bir tanesini öldürdüm işte. <coughs> Ondan buldum ya.
Tamam Allah.
Kitim yok yani var.
Allah'tan bilan şeysini canım etelemez sen.
Tamam da istemiyorum belamda Allah'tan da işte.
Bak 99 amına koyayım.
Gidek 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 dostlar. Let's go, let's go.
Okay.
Beyin vatandar, canı vatandar, beyin.
Siktire.
Boş ver.
Üçüncü seviye kasma var lan bunun uyda. Üçüncü seviye çanta var eken.
Cover me.
Kettik dayı.
Kettik.
Şimdi şu ön tarafa tamam keteyik.
Enemies ahead.
Drop'ta hıyalım hiç narsa yok. Kimse yok yani, hiç narsa yok derken.
Eke çok ben.
KKK önümüzde bir bot sıkacak. Şu botlu bir adam aladı, adam diyen biz alayak gel.
Oho canım 2 dakika ne kedin lan cinge okuyordun anasını satayım.
Cinde haber mende. Ana ayttim karakan bilemem lan ona satayım.
İyi.
Korgan aytadi. Abdullah'ın hilesi var dedi ha.
Vallahi billahi hacker.
Vallahi billahi hakir değilim.
Kandı <laughs>
Gördüm bir kişiyi bayıyorum dayı.
Vay anasını satayım. Baydın mı?
Bir onu baydım ya. Bunlar şu kayada.
Bakın.
Watch out.
Vay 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 vay. Bro benim canımı karakan çakıp öyle. Yaşatır mıyım lan sizi?
Hayatım.
Bunlar bir yerlere yatmış bunlar ama. Benim kilimi aldı.
Oha. Lan. Yeni çıkan bir amına. Helal. Hemen atan.
Canıma kara dayı. <coughs>
Helal. Pusu kurmasa öylediler de alkamış bu. Pusu kurmadan götünden günlerinde.
Fazla oyalanmayak, loot'ta fazla oyalanmayak beyler.
Oyalanma arkadaşlar.
Bizim arkadaşlarım güzel oynuyor gene. Ellerine sağlık şimdiden.
Tamam, adamlar şeyde ya. Misteyin misteyin. Şu tepeni alayık, unaş tepeni alayık dayı.
Watch out!
Unaş tepeni alayık.
Vallahi.
No.
Yes yes. Number 3.
Ben de vallahi fotoğrafına kaçırdım aracı işte.
Xavnaku xavnaku.
No.
Şu valla kamber esiton.
Kampır tu?
No.
خب بیا دیگه.
Okay.
Buraya kapat.
O Misteğinde kesin adam var.
Çatışıyor biraz önce.
Önümde adam var dayı.
Watch out!
Şu tarafta ko.
No.
Yes yes.
Okay. Okay.
Bir baygın.
Helalsin. Hareket da cehennem.
Dayı işaret veriyorum.
Watch out!
Öyle.
Şu tarafta. Dikkat et.
Okay.
O da size bize bakıyor. Lan sana mı bakıyor? O açığa çıkma dayı, açığa çıkma. Adam buralarda bir yerde.
Ben öyle.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit.
Direkt bitirdim dayı.
So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want to be able to climb without a fall, to get out of this maze and run.
Bomba bomba geldi. Kim attı bombayı? O değil de dayı biz tepeye alalım. Gel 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 gel.
Please strike me thunder.
Ya hadi be.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder, so I can be brave forever.
Adam üstünü çatıdadır ya.
So I've come to the conclusion, I'm just one man amongst thousands.
Dayı bizden biri mi atıyor?
In this world I love, I'm sure they'll do fine without me.
Bot kaldı. Aa! Dayı bak videoda, tamam mı?
The chemicals in my head don't work as yours, 'cause every piece of rope is a little bit of happiness.
Sonuncu adamı var ya. İki kurşunla. Bir kurşunla aldım. Bir kurşunla.
And every gun alone causes a